Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz LoL T V ekranlarına bir kez daha hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz LoL T V ekranlarına hoş geldiniz.
Arkadaşlar hepinize tekrar merhabalar.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba LoL T V ekranlarında.
Herkese güzel bir cumartesi gününden merhaba arkadaşlar.
Gelecek mi? Çok az bir canı var ama orada son anda e, mahvolmuş kalın kılıcı kullandı. Arka taraflardan gelen Holy Phoenix olmuşları topluyor. ikide iki, üçte üç, bir kez daha zıplıyor. Halper'ini tuttu. dörtte dört mi gelecek acaba? Canı çok azaldı. Karşı saldırısını açtı ve dörtte dört yapıyor. Bir de Holy Phoenix'ten dörtte dört izledik. D P gerçekten de son dakikalarda
Şimdi kuleye vurmaya başladılar. E, yalnız ters tarafa bir savaşı başlattılar ama orada Sörti'nin canı adeta eridi. Diğer tarafta Jarvan Orianna düştü.
Jarvan düştü. Orianna düştü.
Bakalım devam gelecek.
Çok güzel ulti. Çok, Çok güzel ulti. Beyni alacaklar. üçte üç. üçte üç. dörtte dört. dörtte dört. beşte beş mi gelecek Kurtarın o Kha'Zix'i.
acaba?
beşte beş gelsin. beşte beş gelsin.
beşte beş.
beşte beş gelsin. beşte beş. beşte beş. beşte beş.
Fab Fabulous. İşte takımını sırtladı.
Uğultulu kasırga geldi. Canı çok fazla azaldı ama hemen orada bir suya hapis geldi. Ardından şimdi Ruslar orada vurmaya başladı ama Tristana olaya dahil oldu. Bakın hiper taşıyıcı geldi. Fabulous'tan bir ulti geliyor. Ardından hemen e,
Naru aşağıda en iyi aldı yalnız.
Naru aşağıda en iyi aldı. O yukarıda cana düştü ama canlar çok az. Bakalım o Holy Phoenix'i durdurabilecek var mı orada? Hayır. Russell orada gidemiyor. Russell gidemiyor. Son bir vuruş daha geldi arka tarafta. Fabulous'tan, H V A'dan inanılmaz bir fırlatış görüyoruz şu anda oyunu. Stomage olduğu yere geri düştü. O da düştü. Kuleler düştü.
Extra, Extra,
Extra şu anda devam ediyor. Bakalım alabilecek mi? Üzerine doğru koşmaya devam ediyor. Suya hapis geldi. Kimse yetişemiyor orada. İmdadına.
Son vuruş Naru'dan geldi.
Naru'dan Efsanevi bir oyun gördük en sonda.
İnanılmaz. İnanılmaz.
<laughs> Caner süper oldun orada. <laughs> Ee, ve arkadaşlar e, sezon <laughs> sezon için böylece artık buna da gerek yok, kapatalım. Bitti sezon için. <laughs>
Kalk gidelim abi hadi.
Topla gidiyor. Sezon için böylece arkadaşlar e, sonra mikrofon aç Johnny. E, sezon için böylece sonuna geldik.
Şarkılar söyledim.
E, dolu dolu bir sene geçirdik. Hem Türkiye'de hem de global olarak yurt dışında. E, hele ki şu son bir buçuk iki ay herhalde, değil mi? Ya inanılmaz geçti. Ee, burada e, hem sihirdarlar, gececi tayfa özellikle çok yoğun <laughs> katılım. <laughs> e, Wild Card vardı, L C S Avrupa finalleri, Amerika finalleri, e, ardından e, Çin, Kore derken bir anda Dünya Şampiyonası başladı. Dünya Şampiyonası grup elemeleri, çeyrek final, yarı final ve finali izledik. Bu sezonu da böylece bitirmiş olduk. Ee, evet.
İki tane söyleyeceğim şey var. Bir tanesi sizlere. Dön bakayım. Dön, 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 dön.
İşte bak. <laughs>
Seneye görecek miyiz sizi buralarda?
Efendim?
Seneye sizi buralarda görecek miyiz?
Ben buradayım.
Ha, öyle değil.
Yok.
<laughs> Burada tamam, buraya gel her zaman. Başımız üzerine yerim var da. Orada görecek miyiz?
İnşallah ya, kısmetse gideriz yani.